Hayrola, ne işiniz vardır burada?
Beylerimizi şehit eden küffarı yakalamışsın. Ama hiçbirimizin haberi yok. Onu almaya geldik.
Sizin onunla bir işiniz yoktur. Bizzat kendim sultanımıza götürüp her şeyi itiraf ettireceğim.
Asıl bizim işimiz vardır. Madem bir şeyler bilir, niye bu vakte kadar öğrenemedin? Belli ki bunda bir oyun vardır. Onun sorgusu da, cezası da gayrı bizimdir.
Haddinizi bilesiniz. Bu obadan birini zorla götürmeye kalkarsanız buradan ölünüz çıkar. Kimsenin oyun falan oynadığı yoktur. Onu bizzat sultanımıza götüreceğim ve bizzat kendisi itiraf edecek. Siz de bekleyeceksiniz.
Haçlı savaşçılarının liderini de saklarmışsın obanda. Sen ne işler karıştırırsın Sencer Bey? Bizanslı iti de, o lider her kim ise onu da almadan gitmeyeceğiz.
Yeter seni beklediğimiz. İkisini de alıp götüreceğiz. Güzellikle olmazsa zorla.
İndirin pusatlarınızı. İndirin dedim. Yoksa benim pusatım kınından çıkacak.
Gündüz gözü oba basmak da nasıl bir rezilliktir?
Sencer Bey, beylerimizin katilini saklar. Güya sultana götürüp her şeyi itiraf ettirecekmiş. O haini sorgulamak da, cezasını kesmek de bizim hakkımızdır.
Size kim verir bu hakkı? Sencer Bey, her şeyi aşikar edeceğini söylemedi mi? Sultanımız adaletin tecelli edeceğini söylemedi mi? Siz kim olursunuz da başınıza buyruk gündüz gözü oba basarsınız? Eğer bu obadan tek bir kişinin kanı akacak olursa devleti de karşınıza alırsınız. O vakit sizden dökülecek kanın haddi hesabı yoktur. Şimdi devleti çiğneyecek olan varsa buyursun alacağını alsın.
Öyle olsun Melik Hazretleri. Devlete karşı boynumuz kıldan incedir. Ama yarına kadar bu iş aşikar olmaz ise çektiğimiz kılıçlar kınına girmeyecektir.
Haydi.